Arkadaşlar. Herhalde sesim kesik geldi. Arkadaşlar birisi benim hesabımı çalmaya çalışıyor. Ve ona fake atacağız. Hemen şöyle girelim. Lan. Aa, yanlışa girmişim, yanlış yanlış. Hemen videoyu durdurayım. Ama arkadaşlar internet biraz yavaş çekiyor. Çünkü başka yerdeyiz. Hemen şöyle ee, hadi girsene ya. Hemen durdurayım niye açtıysam. Evet arkadaşlar şimdi gidiyor. Bakalım girecek mi? Dur şöyle uzanayım bakalım olacak mı? Aa, olmadı. Yine niye, niye açayım? Onu anlamadım. Durdurayım hemen. Girdim arkadaşlar da. Kimdi o ya? Sıfır mı? Lan? Benim kulüpte mi attı la o? Nasıl? E, abi. Nasıl arkadaşlarım yok? Kulüpler niye yok la? Hack mi yedim acaba? Dur dur maça gireyim. Olmuyor. Dur. Abi sanma bir şey mi oldu? Arkadaşlar. Biri benim hesabımı çalmaya çalışıyordu en son. Acaba ban mı attılar lan? Korkuyorum. Arkadaşlarım yoktu. Ya abi ya. Şu an o kadar üzgünüm ki. Hesabım telif yedi. Acaba hesabım ban mı yedi? Ben durdurayım şimdi. Tamam arkadaşlar. Girdim. Bir anlık bir şey oldu. Evet diyelim hemen. Evet. E-posta, e posta sa dur. Sana na dur lan. Na e-posta. Ee, hemen şöyle sana na hesap dur lan birleşik lan sana na hesap hotmail nokta com. Hemen şöyle küfürümüzü de edelim.
He. Benim var mı sandın? Arda hesap çalıyor yazalım. Arda. Hemen şöyle Arda hesap çalıyor. Arda hesap çalıyor. Süper oyun. Gel kardeşim. Arda hesap çalıyor diyeyim. Aa, lan niye çıktın? Arda hesap çalıyor. Patch. Arkadaşlar şu, ne yazıyor? Ee, nerede? Aa. Heh. Çıkmış. Şerefsiz. Arkadaşlar lütfen böylelerine inanmayın. Ee, e-postanızı istiyorsanız da böyle yazın. Sana na hesap hotmail nokta com böyle yazın ya da bir ya da öyle bir şeyler yazın artık. Neyse arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.